N B A Digitale YouTube kanalının Migros Hemen'in katkılarıyla hazırlanan N B A Fantezi içeriği Alan Kazanır'ın beşinci bölümünden herkese mutlu haftalar. Her hafta olduğu gibi Fantezi Ligi takımlarınızı eklemenizin faydalı olacağı beş ismi sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Umarız geçen haftaki önerilerimizden memnun kalmışsınızdır. Bu hafta listemize Hollywood'un kalbi Los Angeles şehrinin en ünlü takımıyla başlıyoruz. Son dönemde arttırdığı ritimle M V P adayları arasında Joel Embiid ile ön plana çıkan Anthony Davis'in sakatlığı Lakers cephesinde canları sıktı. Ayağındaki sakatlık nedeniyle yirmi Ocak'a kadar oynaması beklenmeyen Anthony Davis'in boşluğunu Thomas Bryant'ın doldurması bekleniyor. Bu sezon L A ekibinde on dört maça çıkan Bryant, gece oynanan Wizards maçında on altı sayı ve on reboundluk performansıyla galibiyetin mimarlarından biri oldu. Sezon genelinde on beş nokta bir dakika sahada kalan yirmi beş yaşındaki oyuncu dokuz nokta dört sayı, dört nokta iki rebound ve sıfır nokta altı blok istatistiklerini tutturmayı başardı. Eğer takımınızda rebound konusunda zafiyetler yaşıyorsanız Anthony Davis'in yokluğunda Thomas Bryant size ilaç gibi gelecek. Rehberimizde yönümüzü son şampiyona çeviriyoruz. San Francisco ekibi şok Curry gelişmesiyle sarsıldı. Stephen Curry on beş Aralık gecesi Indiana karşısında oynanan maçta otuz sekiz sayı, yedi asist ve yedi reboundluk katkı vermesine rağmen maç içinde yaşadığı omuz sakatlığı sebebiyle Warriors cephesini telaşa soktu. Golden State'ten yapılan açıklamaya göre sakatlığı ciddi olan süperstarın dönüş tarihinin Ocak ortasını bulması bekleniyor. Bu süre zarfında Warriors'ta sorumluluk Jordan Poole ve Donte DiVincenzo'nun üstünde kalacak gibi gözükmekte. Bu gece oynanan Toronto Raptors maçından yüz yirmi altı yüz on galip gelen Warriors'ta Donte DiVincenzo beş sayı ve altı asistlik katkı sağladı. Bu sezon Golden State formasıyla yirmi iki maça çıkan DiVincenzo ortalama yirmi dakika sahada kalırken altı nokta beş sayı, dört nokta üç rebound ve iki nokta beş asist ortalamalarıyla oynamayı başardı. Rotamızı Doğu Konferansı'nın dibindeki Detroit Pistons'a çeviriyoruz. Gece oynanan maçta Brooklyn Nets karşısında yüz yirmi dört yüz yirmi birlik mağlubiyetle ayrılan Pistons'ta genç oyuncular Jalen Duren ve Killian Hayes'in performansı yüzleri güldürdü. Bir haftadır aldığı sürelerini arttıran çaylak oyuncu Duren tam bir rebound canavarı olarak karşımıza çıkıyor. sekiz Aralık'ta oynanan New Orleans maçından bu yana toplamda altı maça çıkan Jalen Duren tüm maçlarda en az on bir rebound toplamayı başardı. Sezonun genelinde yirmi sekiz maça çıkan genç oyuncu dört maça ilk beşte başlarken altı nokta dokuz sayı, yedi nokta dokuz rebound ve sıfır nokta dokuz blok ortalamalarıyla mücadele etmeyi başardı. Marvin Bagley'nin sürelerinden çalmayı başaran Jalen Duren için rebound konusunda bir makine diyebiliriz. Bu beş maçta ise ortalama yirmi dokuz dakika sahada kalan oyuncu dokuz nokta dört sayı, on dört nokta iki rebound ortalamalarıyla Pistons cephesine katkıda bulundu.
Sezona beklentilerin altında bir giriş yapan Dallas Mavericks, oynadığı otuz maçın on beşini kazanarak Batı Konferansı'nda dokuzuncu sırada yer alıyor. Mavericks'te dikkatleri çeken en büyük eksiklik ise Luka Doncic'in yönlendirmediği hücumlarda yaşadığı problemler gibi gözüküyor. Bu problemi çözebilmek adına takıma daha önce All-Star olmuş tecrübeli bir isim olan Kemba Walker kadroya katılmıştı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun başında New York Knicks'ten Pistons'a takaslanan Kemba, sakatlık problemleri sebebiyle serbest bırakılmıştı. Kemba Walker riskini alan Mavericks için Cleveland maçını kaybetmek üzücü bir gelişme olsa da yıldız oyuncunun harika dönüşü taraftarları mutlu etti. Luka Doncic'in yaşadığı quadriceps sakatlığı nedeniyle dönüşü tam olarak belli olmadığı süreçte Kemba Walker'a büyük bir sorumluluk düşüyor. Son oynanan Cavs maçında kırk iki dakika sahada kalan Kemba otuz iki sayı, yedi asist ve beş rebound ile mücadele etti. Dallas ile bu sezon üç maça çıkan Walker on beş nokta üç sayı, dört nokta yedi asist ve üç nokta üç reboundluk bir katkı sağladı. Tom Thibodeau'nun koçluk yeteneklerinin sorgulandığı New York Knicks'te son maçlarda alınan galibiyetler ile takım playoff potasına girdi diyebiliriz. Son yedi maçta bileği bükülmeyen Knicks'te radikal kararlarıyla tanınan koç Thibodeau, Immanuel Quickley'nin sürelerini Quentin Grimes'e vermiş gibi duruyor. Son maçlarda ilk beşte başlayan Grimes da New York ekibine verdiği katkıyla galibiyetlerde kilit bir rol oynadı diyebiliriz. Bu hafta dört maça çıkmaya hazırlanan Knicks cephesinde Grimes'ın artan performansının devam etmesini bekliyoruz. Sezon genelinde on dokuz maça çıkan Quentin Grimes sekiz nokta iki sayı, üç nokta üç rebound ve bir nokta yedi asist ile oynarken dün gece Pacers mücadelesinde otuz iki dakika sahada kalıp altı sayı, altı rebound ve iki asist ile takımına katkıda bulundu. Migros Hemen'in katkılarıyla hazırlanan Alan Kazanır, Fantezi Ligi takımınızın yol göstericisi olmak üzere her pazartesi N B A Digitale YouTube kanalında olacak. En güncel içerikler için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.